Rain. Oo. Oh. Zafer abimizi izleyelim ya. Merhabalar Zafer abim, nasılsın?
Selamlar, ben Zafer Akçay. sekiz günlük eğitim gezisinden şimdi döndüm.
Hoş geldin abi.
Ayağımın tozuyla bilgisayar başına oturdum. Bunun sebebi sizi videosuz bırakmamak
Bunun adı kaldırımcık. Videonun adı bu.
için. O yüzden bu video değerli. Başlayalım mı? Erhan Almanya'dan yolladı videoyu bize. Bir döner kavşağa giriyor. Gaz açıyor Erhan ve yerde. Motor bir yana, Erhan bir yana.
Yanlış gaz açımı.
Gıcır gıcır da motor. Ee,
Yani sokak ne kadar güzel, görüyor musunuz? Tam böyle kaliteli bir ortam gibi yani.
Erhan yeni bir sürücü. Şimdi bakın burada geldik. Kavşağa girdiğimiz zaman döner kavşaklar genelde dışa doğru eğimlidir. Yani ters eğimlidir. O yüzden çok yatırmamak lazım.
Ankara'da öyle, aynen öyle.
E kavşağa zaten yavaş girmek gerekiyor. Hızlı girdiğiniz zaman o eğim ters etki yapacaktır. Bir de gaz açtığınız zaman bunun etkisini iyice e, görürsünüz. Bakın durduralım şurada. Kavşağa bir daha bakalım. Ters eğim olduğunu sizler de göreceksiniz.
Harbiden eğim var.
E, bu ters eğim sizin dönüşünüze negatif etki yaratır.
Sesi full.
Tutuş azalır. E bir de gaz ayarlayamazsanız Erhan gibi yere düşersiniz. Geçmiş olsun Erhan. Hemen kalktığına göre onda bir şey yok galiba. Almanya'dan bizi seyreden herkese sevgilerimizi gönderelim. Ömer'le akşam sürüşündeyiz. Bakalım Ömer'in arabasında gördüğümüz şey çok fena değil mi?
Karadeniz Ereğli. Abo. Abi dalmış lan.
Scooter oradan sağdan gelirken arabalar duruyor. Scooter çok geç fren yapıyor ve kask bağlı değil. Ya Allah aşkına şu kasklarınızı bağlayın.
Daha iki bin on dokuz senesi bak.
Ya bu çok önemli bir bak. Daha sürücü yere
Telefonda bence, ben size bir şey diyeyim mi? Bu direkt telefonda muhtemelen haritaya bakıyormuş.
düşmeden kask yere düşüyor. Şunu bağlayın. Bunu böyle kaskı takmak hiçbir şey değil ki. O kaskın bağlanması gerekiyor. Bir de önünüzde trafik akarken lütfen öne bakın. Stop lambalarına bakın. Devam edelim Tutku'yla. Tutku scooter'ıyla devam ederken yol bozuluyor.
Kayacak gibi. Hmm.
Tutku sola kaçıyor. Son derece hızlı gelen araç, ticari araç aynaya çarpıyor. Bak şimdi. Burada bir yol bozukluğu var. Şimdi e, scooter kullananların çok dikkatli olması lazım. Çok iyi yol gözlemesi lazım. Çünkü bunlar normal motorlardan sizi daha fazla etkiliyor. E, durum böyle olunca ne oluyor? O e, girdiğiniz çukurun etkisini çok fazla hissedince dağılıyorsunuz. Çünkü
Burada bu arada arabanın hatası yok ya.
tekerlek küçük. Büyük tekerlekler bu konuda tabii ki daha avantajlı. Özellikle scooter kullanıcıları lütfen yol gözlemlerinizi çok iyi yapın.
Hoş geldiniz, merhabalar, selamlar.
Yani yol taramasını çok iyi yapın. En ufak bir bozukluğa tepki vermeniz gerekiyor. Öyle değil mi? Devam.
Bu arada Allah korumuş, biraz daha sola kaysa gerçekten araba ezermiş. Korkunç.
Kenan'ın arabasına konuk oluyoruz. Kenan normal bir trafikte sürüyor.
Bak yolda giderken benim en ayar olduğum şey ne biliyor musun? Yayaların şurada sağdan dolaşmak yerine tam böyle arabanın ucu ucuna geçeceği yere çıkması. Beni yani buna nefret ediyorum bu hareketten ya.
Kenan'ın arabasına konuk oluyoruz.
Ya baksana abi.
Kenan normal bir trafikte sürüyor. Tek şerit zaten boş derken solda bir şey oldu, gördünüz mü?
Motor nereden çıktı lan?
Bak dur bir dakika. Alalım geri. Bakın şimdi gidiyoruz Kenan'ın arabasında. E, sol tarafta trotuar var zaten. Yaya geçitleri var arada. Ama bakın şurada solda karşı şeritten dümdüz kesip gelen skuterlı arkadaşımız bu. Kask yok. Elinde telefon var. Tek eliyle kullanıyor ve yaya geçidinden geçip Kenan'a çarpıyor. Ve Kenan'ın arabası zarar görüyor. Böyle bir şey hakkımız var mı canım? Şimdi Kenan arabasını çok seviyor olabilir.
Zafer abi haklı.
Sen oradan yasak olan yerden geçiyorsun bir. E kafanda kask yok.
Hiç koruması yok, hiçbir şey yok.
E bir de elinde telefon var. Ha çok be- becerdin motosiklet kullanmayı. Süper sürüyorsun, bir telefonun eksik. Böyle şey hakkınız yok ki. Şimdi ne olacak Kenan'ın arabası?
Haklı Zafer abi, köküne kadar haklı.
Çok çok yazık bunlara. Hakikaten çok yazık. Ya yapmayın arkadaşlar şunların.
Harbiden yazık.
Hayatınız bu kadar değersiz mi? Orada çarpsaydı Kenan,
Ya bir anlık bak biraz daha öne çıksa bu arada çok ciddi yani. Çok doğru söylüyor Zafer abi. Bir anlık kaysa ya kask yok bir şey yok. Kafasının bir yeri bir denk gelse ölür ya belki oğlum. Belli mi olur yani?
kask yok.
Hayat bu ya.
Düşse o kafasını trotuara vursa o kasksız arkadaşımız ne olacak? Şimdi Alper aralar dereler kendi montajladı. Taksi hareket halinde. Aralar dereler kendi montajladı. Taksi hareket halinde. Alper yerde hiçbir şey yok, merak etmeyin. Bak cillop gibi kalkıyor. Spor ayakkabılar var çünkü kolay oluyor. Şimdi bakın buradan giderken bu kadar ara dere yapıyorsan bak orada şu lastik sola dönük değil mi tekerlek?
Evet dikkat etmek lazım abi.
E çıkacak. E bunun için müneccim olmaya gerek var mı? Yok. İpuçlarını toplayın yeter. Sevgili Alper sen de o kadar aralara derelere girme. E çünkü girince bir, bir yerde müstahak oluyor yani.
Çok tehlikeli abi.
Çünkü tek şeritte tek araç. Şimdi bir araç var zaten. E ikinci araç taksi. Senin orada olmaya hakkın yok. Ya işte motorun avantajlarını kullanalım. Küçüğüz biz, oralara girelim.
Yok.
Tamam. O zaman da son derece dikkatli olun. Yani tamam derken <laughs> benim tamam demeye hakkım yok ama son derece dikkatli olun. Çünkü o taksici oradan çıkar.
Ya araba gelse yanında?
Çıkar mı? Çıkar. Hadi Alper daha dikkat. Ya bir de giyin ya. Böyle kotla motla olmaz bu işler. Gerçekten olmaz. Her organınız değerli. Koruyun organlarınızı.
Berat'la sürelim. Dik video çok yayınlamam ama önemli bir video. Şimdi emniyet şeridi bizim şeridimiz değil. Müsamaha gösteriliyor sağ olsunlar güvenliğimiz için falan ama böyle gitmeye de hakkımız yok ya.
Ne yapıyorsunuz la siz?
Yani bu şey düt düt kornalar, makaslar emniyet şeridinde.
O niye tartıştı onlar orada acaba?
Olaya bakın. Yok, olaya bakacağız çünkü makaslar emniyet şeridinde.
Oha!
Olaya bakın. Yok, olaya bakacağız çünkü olay bir garip.
Olay harbi çok garipmiş lan.
Olay bir garip. Yani Berat tabii ki orada gidilmemesi gerektiği şekilde gidiyor. E, kornalar çalıyor falan ama olay daha başka. Bak. Ya gidiyor önde iki tane motorcu. Berat ne yapıyorsun yani orada?
İnşallah bir şey olmamıştır.
Oraya da kornalar kornalar. Yapmayın bunları. Çünkü
O nereden çıktı da oraya döndü la?
bak şimdi geldik buraya. Bu arkadaş aldığım bilgiye göre polisten kaçarken geri dönüyor yolda. Geri geri kaçmaya çalışıyor. E şimdi e, bir daha bakalım bakın. Çünkü normal değil. Normal e, yola girecek olan öbür tarafa doğru gider.
Harbiden normal değil ya.
Bu geri doğru gidiyor.
Bu kaçmaya çalışıyor aynen.
O zaman bu duyum doğru. Yani polisten kaçma olayı. Çok emin değilim. Başka niye insan geri geri gitsin e, o şeritli yolda?
Ya arada falan bir geçit var mı acaba? Aradan bir yere mi gidecek ona bakacağım da.
E, sürücü arkadaşımız da onu beklemiyor.
Yo bayağı korkuluk da var. Harbiden geri kaçmaya çalışıyor herhalde ha.
E, o da geri geri kaçıyor. Yani hepsi bir acayip.
Ya da şuradan aradan mı kaçacak acaba? Ama oradan da gidemez ki.
Hepsi bir. Sonra motosiklet çok tehlikeli efendim. Evet efendim, çok tehlikeli bazıları için. Devam.
Milletin harbiden hayatının hiç değeri yok. Ben onu anlıyorum. Şu videoları izledikten sonra cidden yapabileceğim tek yorum bu ha. İnsanlar harbiden sanki böyle dokuz canı varmış gibi hareket ediyor oğlum. Gördün mü Koray? Jumpscare gibi oğlum.
Şimdi ne var olayda? Bir taksici oradan yasak yerden muhtemelen u dönüşü yapıyor. Neyse bekliyoruz falan ama Allah aşkına geleni gördünüz mü? Ters şeritten geleni gördünüz mü? Görmediyseniz bir daha göstereyim. Şimdi taksici dönüyor. E, quick shifter bekliyor orada.
Kavga, direkt kavga ede etmişlerdir bence zaten ya.
Tamam, çok güzel ama ileriden aslında görülüyor. Yani ileri baksa görecek. Ama bakmıyor. Arkayla ilgileniyor falan.
Ya bence bu tarz tipleri bu arada çok ciddi söylüyorum. Bu tarz tiplere çok büyük cezalar verilmesi lazım. Yani tamamen motorunun trafikten men edilmesi, ehliyetine el konulması falan.
Bunun zaten yani yenilir yutulur bir tarafı yok ya. Ya sen ne yapıyorsun kardeşim ya?
Harbiden ya.
Niçin oradan geliyorsun? Yani orası bir geliş yolu mu? Gidiş yolu ve ortada beton trotuar var. Yani geçmemen için o trotuar, onu da sallamıyorsun.
Deli ya.
E kafanda kask yok yine. O da öyle, bu da böyle.
Belki ehliyeti bile yoktur harbiden ha.
Motosiklet tehlikeli değildir. Onu tehlikeli yapan sürücüsüdür. Yoksa motosiklet çok
Onu oradan gelirken tekmeyi bir koyacaksın karşı uçacak.
güvenli, çok da keyifli bir alettir aslında. Lütfen.
G T A'da atıyorlar yandan şöyle tekme.
Bakalım dayı ne yapmış? Dayı gündemde bu arada başka videolarıyla.
Vay dayı.
Bak o orada işler karıştı. Şu arabayla bir motosikletli arasında işler karıştı. Bak buradan çıkıyor motosiklet tekrar. Oraya girme niyetinde değildi zaten. Üç motor gidiyorlar önden. Ama araç, bak şu üç motor gidiyorlar. Araç deyimle aniden oraya giriyor benzinciye. O arkadaşım çok güzel bir hamle.
Bak şu olay da çok saçma kardeşim. Burası benzinlik. Bu benzinliğin çıkışı var. Doğru muyum? Ya burayı kaçırdıysan yavaşla, sağa doğru yavaşla. Motorcu şey yapma. Yavaşla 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 sağa doğru gir. Çıkışından gir bari. Yani benzinin bitiyor olabilir, şey olabilir ama sonuç olarak buraya kaçırdın diye de oturup laps diye kırıp yani kazaya sebebiyet vermene gerek yok ki kardeşim. Madem bir kaçırdın bir şeyi yavaşla git. Daha geçen ben gelirken arabayla bir tane dönüş dönüşü kaçırdım. Baktım sağa dolu, dönülebilecek gibi değil. Yavaşlamam gerekiyor. Devam ettim, ne yapayım, on kilometre ileriden döndüm. Ama o riski almaya değmez yani. Ya biri gelse görmesen çarpsan, ölse etse bir ton iş.
Yani hiç durmaya çalışmıyor.
Her şey olabilir.
Yön değiştiriyor. Benzinliğe girip tekrar buradan çıkıyor. Çok güzel. Yani konum değiştirmek yapılabilecek en iyi şey.
Motorcu bu arada harbiden akıllıca hareket etmiş.
Ama o kadar hızlı olmamak ya da benzincinin olduğu yerde sağda olmamak belki de yapılabilecek daha iyi şey.
Bu arada benzinlik gibi öyle dönüşlerde hep dikkat etmek lazım harbiden.
Yılmaz'la devam ediyoruz. Geniş bir yol. İki şerit. Yılmaz sağdan gidiyor zaten.
Işıkta geçecekler. Işıkta geçecekler.
Arkasına bakıyor. Kırmızı ışık yanıyor.
Bak biri ışıkta geçiyor.
Pepe, hey, hey, hey. Bak yaya var. Yanıyor. Pepe, hey, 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 hey. Bak yaya var solda bir de. Ya siz hakikaten neyin kafasını yaşıyorsunuz ya?
Bura bana Ankara kokusu verdi ha.
Ekmek parası. Olmaz olsun öyle ekmek parası. Böyle bir şey mi var? Bak yaya var orada ya. Çocuk da geçebilir. Sonra kırmızı yanıyor. Koskocaman bir... Şuna bak ya. Ne bunların adı? Öğrenmiştim, unuttum. Ya tır. Ama daha felaket bir şey. Ya buna hakkınız var mı ya? Allah aşkına bana
Ya şimdi bu adamın mesela yani harbi kırk ayak bu bu şey değil mi ya? Beton beton tırı. <laughs>
söyleyin ya. Bakın orada yaya var. Yasin'e bak. Haftanı yardıracaksın mı Yasin?
En tehlikeli yerler.
Yani en azından aday. Şimdi Yasin hızlı gitmeye çalışıyor. Kesik parmak eldivenleri var çünkü. Ama
Tamam bir şey yok, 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 bir şey yok.
Düşmedi.
Düşmez.
Ama şans eseri düşmedi. Biraz daha oyuk fazla olsaydı kesin düşerdi.
Yol bu arada çok kötü ha.
Ee, şimdi yani bu hız denemeleri e, çok doğru değil burada. Böyle bir yolda. Kaygan bir yol zaten.
Evet ya, bir de karşıdan da biri miri gelir. Baba burada Türkiye, adam genişten alıverir.
Kenar yok, çizgi yok, hiçbir şey yok. E, bakış normaldir, kaçar. E, debriyajı burada niye çektin? Yani durmak için fren yapıyorsanız debriyajı tabii ki çekin. Yani acil durum için duracaksın. Yani şart on metre ileride bir şey var ve duracaksın. O zaman tabii ki debriyajı çek, bir şey yok.
Köy yolu gibi evet.
Ama viraj dönerken niye debriyajı çekiyorsun? Yavaşlamak için bir kere frenlerin nasıl kullanılması gerektiğini anlatmıştık fren videosunda.
Yolun kendi ayrı yok. Harbiden öyle bu arada.
Onu izleyelim lütfen. E böyle değil ama. E bakış kaçıyor, şu oluyor, bu oluyor.
Abone olanlar hoş geldiniz.
Ya böyle gitmek istiyorsanız, performanslı sürmek istiyorsanız gidin ehil birinden eğitim alın bari.
Aleykümselam.
Böyle olmaz ki bu. Yani her an her yerde patlayabilecek bir sürüş bu sevgili Yasin.
Saygılar abi.
Yol kötü, çizgi yok. Bunların hepsi birleşince işte tehlike ortaya çıkıyor. Yapma. Bir ara gel konuşalım. Hadi bakalım.
Dikkat.
Dikkat bölümüne geçtik. Bir e, sabit kamera, önemli bir video, o yüzden veriyorum. Bakın şimdi sağdan bir motorcu arkadaşımız gelecek. Soldan da düz karşıya doğru devam eden bir e, ticari ve ticarinin arkasından çıkan başka bir ticari motosiklete çarpıyor. Ne olursa olsun.
Oo.
Ya bakın, ne olursa olsun. Şimdi hak sizin de olsa, şimdi
Bu arada bir şey değil mi? Harbiden ne olur inşallah bir şey olmamıştır ama çok ciddi söylüyorum, böyle yerlerde hız yapma baba. İstersen yani dünyanın en haklı insanı ol. Her şey olabilir.
büyük ticari araç önde, o gelirken diyor ki e, geçerim ben diyor. Tamam ama onu sollayan arkada başka bir ticari daha var.
Çok da hızlı gitmiyormuş bu arada da işte.
E, geçerim ben diyor.
Baya hızlı bile gitmiyormuş bu arada ya.
Tamam ama onu sollayan arkada başka bir ticari daha var. Görmene imkan yok. O yüzden defansif sürüşü ele alacaksın hemen.
Defansif sürüş.
Bekleyeceksin. Tamam, senin hakkın olabilir. Hadi öyle düşünelim orayı. Eşit bir kavşak düşünelim. Sağdan gelen öncelikle. Tamam, senin hakkın. Ama şimdi sen hastanede derdini Marco Paşa'ya anlat. Anlat ki sana inansınlar. Ben haklıydım ama geldiler bana vurdular.
Kesin bir yerleri kırılmıştır ya. Çok geçmiş olsun.
Söyleyeceğim bu cümle. Haklı olmanız hiçbir şey ifade etmiyor. Koruyun kendinizi lütfen. Tamam. Tamam.
Abi siz de siz siz olun. Gerçekten burada araba süren bir sürü kişi vardır. Baba şu yollarda bak, bu yollarda hiçbir şekilde hız ya. Bu yolda her şey olabilir ya. Çocuk çıkar, bisikletli bebe çıkar, motorcu çıkar, o çıkar, bu çıkar. Ya birden dükkandan bebenin teki koşarak çıkar.
Tamam. Yakup'la devam edelim bakalım.
Tehlikeli yani böyle yerler.
Yakup gidiyor. Karşıdan gelen bir araç var.
Yakup ona kafa gösteriyor. Ya Yakup, şimdi biz çok savunmasızız. Küçücük motorlar altında, karşıda koca araba. Sen niye ona kafa gösteriyorsun ya? Sen koru kendini.
Aha, ne beklenir?
Ne beklenirler? Metin durdurdum. Sordum ne beklenir?
Doblocu bir freni yakmış gibi. Doblocunun birden sola mola dönmelik bir yere bir yere. Şurada U şeyi de gördüm. Sanki bir yere dönecek mi o doblocu?
Yine Şile yolu. Metin bu kez ne bekliyor? Bakalım ne varmış kavşakta.
Bir var gibi o, var gibi, var var.
Bak. Gördünüz mü herhangi bir şey?
Ana.
Arabalar yavaşladı. Koyun sürüsüne bak, koyun sürüsüne.
Oyun sürüsü girmiş la.
Buranın adı Şile Otoyolu. Otoyol değil, bölünmüş yol ama adı öyle.
Ha, Şile otoyolu.
Şile Otoyolu. Şafak. Şafak gidiyor. Bak şimdi. Ne beklenir? Durduk. Otobüs var.
Önden yaya gelmesini bekliyorum.
Dükkanlar falan var.
Önden yaya çıkmasını bekliyorum.
Otobüsün önü görünmüyor. Ama oradan değil tehlike. Bak nereden? Kaldırımdan geliyor tehlike. Kaldırımsı. Kaldırımcık. Kaldırımcık daha güzel.
Kaldırımcık.
Çünkü otuz santim kaldırım mı olur Allah aşkına ya?
<laughs> Harbi. O nasıl bir kaldırım harbiden ya?
otuz santim kaldırım mı olur? Bak alayım bir dakika geri burada. Gel geri, siz kaldırıma bakın bu arada. Bak bak durduk. otuz santim var mı orası? Hadi belki kırk santim. Ya bir kişi zor geçemez oradan. Yani böyle bir şehircilik olur mu?
Harbiden ha.
E yayalar nereden yürüyecek? Şafak senin ne işin var orada? Şeridi otobüs kaplamış zaten. Sen niye oradasın? Hadi oradasın, niye yayalara dikkat etmiyorsun? Mağazalardan çocuk da koşabilir annesinin elinden kurtulup.
Doğru.
Samet akşam sürüşü. Evet, ara sokaklardan sürüyor Samet. Hadi biraz önceden durdurayım. Şimdi böyle bir ortamda
Vallahi sarı sarı farlı basık bir Şahin'in birden yan yan çıkmasını bekliyorum şu an.
ne beklersiniz? Yani sizin için tehlike
Son ses müzik. Herkes köpek yazıyor.
nedir akşam saatinde? Yani bir kedi bak ne yapacağını da bilemiyor.
Ana. Yazık la. Utandık.
Birbirimizi uyarmamız gereken bölümün adı bu. Bunu hatırladınız mı onu? Geçen hafta
Abi bu geçen bölüm izlediğimiz değil mi harbiden?
da vardı.
Evet.
Bu her gün demek ki buradan gidiyor.
<laughs> O bebeğin farklı videosu muymuş bu?
Bunu hatırladınız mı onu?
<laughs>
Geçen hafta da vardı. Bu her gün demek ki buradan gidiyor.
Lan insan bari utanır lan, YouTube'a çıkmışız, o kadar insanlar bizi eleştiriyor, laf ediyor diye. Adam hala devam ediyor lan.
Vallahi bak plakanı vereceğim artık ya.
<laughs>
Plakanı vereceğim yani. Hatta bu videoda vereyim ben plakanı ya. Nereye vereceğim ben biliyorum. Gitme bir daha oradan arkadaşım. Seyrediyorsundur beni bak.
Hale bak hale.
Adam ısrarla gidiyor la.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Geray.
Bak yaya var orada. Yayayı taciz ediyorsun be arkadaşım be. Adımızı da kötüye çıkarıyorsun. Orada küfür de yiyorsun. Net söyleyeyim sana.
<laughs> Sağlam sövüyorlardır arkasında ya.
Herkes sana orada küfreder ya. Bu kadar ucuz mu şerefin, haysiyetin? Yapmayın şunu artık ya.
Ağır konuştu bu arada.
Bak hala. Hop.
Bak şu Zafer abinin söylediği bak küfürden çok daha ağır bir cümle.
Oradan da kapalı alana iyice girdi. Kırmızı ışık, sola
Ankara Ümitköy'ün orası, Opet'in karşısı.
kırmızı ışık, karşıya kırmızı ışık. Bak bak. G S
Ben geçiyormuşum. <laughs>
ışık, sola kırmızı ışık, karşıya kırmızı ışık. Bak bak. G S C'ye bak oradan. Yaya yürüyor ya. Yaya yaya. Atlıyor bir de adam oradan.
Harbiden utandık bu arada yani.
İyi sürücü belli. Yavaşlamadan oradan atladığına göre. Ama yani kaldırımda o kadar hızlı gitmenin de bir alemi var mı kardeşim ya? Çoluk yürüyor, çocuk yürüyor. Lütfen yapmayın artık şunları ya.
Bak Opet.
Lütfen yapmayın.
Ders.
Yücel de burada haklı aslında tabii ki Yücel. Yani araba dönüş ol. Yücel de burada
Kavga mı ediyorlar sonra?
haklı aslında tabii ki Yücel. Yani araba dönüş olmayan yerden bakın buradan dönülür mü? Dönülmez. Yani oradan dönüp orada bir de haklı duruma geçmeye çalışıyor, konuşuyor falan.
Harbiden la.
Oradan dönülmez. Döneceksen de hadi yapacaksın bir şey. O zaman bir bakacaksın etrafına gelen giden var mı? Orada gelse vursa ne olur? Ne kadar tehlikeli değil mi? Ya biraz şu kurallara uyalım ya. Dönülmeyen yerden dönmeyelim. Bir gidelim
Yolun ortasında duruyor ha.
on dakika ileriden dönelim. Ne olur sanki yani. Kaç dakika fark eder? bir, iki, otuz saniye. Değer mi bir insanın hayatını karartmaya? Ne olur birazcık uyalım şunlar artık.
Harbiden değmez ya.
Biraz daha bu konularda gelişmemiz lazım.
Bir de ortadan dönüyor harbiden ha.
Biraz daha medeniyeti sindirmemiz gerekiyor. Şu hep bahsettiğim trafik kültürünü oluşturmamız lazım. Ama hepimizin örnek olması lazım buna.
Değil mi yani? Madem döneceksin şuradan soldan yana şöyle dön bari amanın. Burada ta buradan ne?
Başkalarına zarar vermeye hakkınız yok.
Muhtemelen son dakika fark etti onu.
Kendiniz o sizin bileceğiniz şey vallahi ben karışmam. Ona da hakkınız yok da kendi sağlığınıza zarar vermeye.
Bir de tartışıyor sonra. Özür dilerim kardeşim, haklısın de geç.
Ama daha da önemlisi başkalarının hakkına tecavüz edemezsiniz. Trafik kültürü her şeydir. Hadi bir gayret. El ele tutuşup bunu başarabiliriz.